Hem bir baba olarak hem de çalıştığım anne babaların farkında olmadan göz ardı ettikleri çok önemli bir durum paylaşmak istiyorum. Çünkü sonuçları çok büyük. Özellikle koşuşturma içerisinde onları biraz ihmal etmemiz konusu. Oysa bu koşuşturmamızın içerisinde çocukların hayal dünyasında bir pencere açmak, onların renkli düşlerini desteklemek, her bir heveslerinin peşinde koşarken onların yanında olmak ve onların bizim onun yanında olduğumuzu hissetmelerini sağlamak onlar için çok önemli bir şey. Biz sürekli onların olumsuzlukları karşısında onları düzeltmeye çalışırken aslında bu desteklemeyi biraz unutuyor gibiyiz. Onların mantıksız gibi görünen fikirlerini ciddiye almamız, öfkelerini anlamaya çalışmamız, özellikle bizi zorlayan davranışları karşısında hala bir çocuk olduğunu hatırlamamız aslında onlar için çok önemli bir şey. Bu yolculukta onlara eşlik ederken onların heveslerini desteklemek, onların bir amaç kazanmalarını da sağlayacaktır. Amacı olan bir çocuğun hayal dünyası daha da gelişir, azmi daha da artar. Evet, biz bu çocukların yanında olmak, onları destekleyebilmek için bu koşuşturmanın içerisinde biraz geride durmamız ve özellikle onların yanlışlıkları karşısında sürekli eleştirmek, suçlamak ve onları düzeltmeye çalışmaktan vazgeçmemiz de yapabileceğimiz bir şey. Haydi başlayalım buna.